Kıymetli arkadaşlar merhaba. İlk sorumuz iç direnci önemsenmeyen üreteç ve dirençlerle şekildeki elektrik devresi kuruluyor. V2 voltmetresi 15 voltu gösterdiğine göre V1 voltmetresi kaç voltu gösterir? Voltmetreler bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçer. V2 15 voltu gösteriyorsa V2'nin arkadaşlar bağlandığı bir uç burası, diğer uç da burası. Yani burada 2R ile R'nin, yani toplamda 3R'nin kullandığı gerilimi göstermiş oluyor. O zaman arkadaşlar ana koldaki akıma I dersem V2 değeri yani 15 volt I çarpı eşdeğer direncimiz 3R göstermiş oldu. Peki voltmetre V1 bağlandığı uçlar arasına baktığımızda sadece R direnci var. O zaman V1 eşittir I çarpı R'si 1R, 3IR 15 ise 1IR arkadaşlar nedir? 3'te 1'idir. Yani 5 voltluk bir gerilimi ölçmüş olacak. Demek ki V1 5 voltu gösterir. Yani cevap B seçeneği doğru olur. Elektromotor kuvveti 12 volt olan iç direnci önemsenmeyen üreteçlerle şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Buna göre I akımı kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi devreye bakıyorum. Devreye baktığımızda buraya artı dediğimizde burası da eksi kutup, artıdan çıkan akım buraya geldiğinde basamaklar, bölgeler var. Bu bölgelere paylaşacak akımı ve bize bu akımlardan I değerini sormuş. Şimdi devreyi tam olarak göremediğim için arkadaşlar ne yapıyorum? Karışık geldiği için kavşak kuralı kullanmak zorunda kalıyorum. Şimdi burası artı kutbuysa üreticim buraya artı, buraya da artı kavşak diyorum. Ve burası eksi, burası da eksi kavşak olmuş oluyor. O zaman artı, eksi kavşaklarımız var. Başka bir kavşak yok. Ve 12 de artı eksi arasına, 6 da artı eksi arasına, 3 de 6 eksi arası, artı eksi arasına bağlamış. Yani bunların üçü de paralel mi? Evet, üçü de paralelmiş arkadaşlar. Demek ki artıdan eksiye hem 12 hem arkadaşlar 6 hem de 3 paralel bir şekilde bağlanmış. 12, 6, 3 şeklinde bağladım. Sonra bunu gittim üretecime bağladım. Yani devrenin en sade görülen hali bu. V değerini de 12 voltta buraya yazalım. Şimdi arkadaşlar devremize baktığımızda hepsi paralel ya bunların. İster ana koldaki akımı bulur paylaştırırsınız. İsterseniz 12 volt burası ise her bir basamak 12'yi kullanacağı için bunlardan geçen akımları direkt bulabilirsiniz. Bakın ben şöyle yapacağım. V toplam diyeceğim. I toplam çarpı R eş diyorum. Yani devrede toplam ne kadarlık gerilim var? 12. Ana koldaki akım üreteçten çıkan akım olmuş oluyor.
Eşdeğer direncimiz de 12, 6 çarpımları bölü toplamlarından 72 bölü 18'den 72 bölü 18'den dolayı 4 yaptı. 4 ile 3 de arkadaşlar ne oldu? Paralel olduğundan dolayı çarpımları bölü toplamlarından 12 bölü 7 yaptı. Yani eşdeğer direncimiz 12 bölü 7 yazınca ana koldaki toplam akımın 7 amper şiddetinde olduğunu görüyorum. Şimdi ana koldan 7 amper çıkıyor. Buraya gelince her bir paralel basamakta bunu paylaşacak. Akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için buradan 1 amper geçerse buradan arkadaşlar 2 amper, buradan da 4 amper şiddetinde akım geçecek. Ve şimdi bunu bu devreye atalım. Bize buradaki akımı soruyor arkadaşlar. Bakın şuradaki akımı soruyor. Ana koldan ne kadarlık akım göndermiştik? 7 amper. Şimdi 12'ye giden ne kadar? 1 amper. Şimdi 12'ye 1 amperlik akım gidiyorsa 6 amper aşağıdan gidecek. Şimdi devam ettirelim. 1 amper buradan geçti. 6 amperin 6 ohmluk dirençten geçen kısmı 2 amper. Buraya geldiğinde 2'ye paylaşıyor. İkisi buradan, 4'ü de buradan gidiyor. Sonra bu 2 ile bu bir birleşiyor. Buradan 3 amperlik akım geliyor ve bakın i'nin olduğu yerden 3 amperlik akım geçiyor. 3 amper buradan, buradan da arkadaşlar 4 amperlik akım gelince ana kolda 7 amperlik döngüyü, akım döngüsünü oluşturmuş oldu. Yani 7 çıktı, 7 girdi o arkadaşlar ve i'nin olduğu yerden görüyorsunuz 3 amperlik akım geçmiş oldu. Bize I akımı kaç amperdir diye sordukları için cevap C seçeneği olmalı. Şekildeki elektrik devre parçasında I, I1 ve I2 akımları verilmiştir. Buna göre I1, I2 akımları oranı I1 bölü I2 kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi devreye baktığımızda arkadaşlar şunu görüyorum. 6 ile 3 paralel, bunlara 2 seri ve 4 de bunlara komple paralel olmuş oluyor. O zaman üst tarafı düşündüğümüzde 6, 3, 2 yaptı. Paralel olduğu için çarpımları bölü toplamlarından. 2 de bu 4. Üst taraf eşdeğer olarak 4R'lik bir dirence sahip. Alt tarafta 4R. O zaman üst taraftan komple giden akımla alt taraftan giden akımın eşit olması gerekiyor. Şimdi I1 3R'den geçmiş. 6 da buna paralel olduğu için arkadaşlar akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için o zaman buradan I1 bölü 2 akımı geçecek. Burada o zaman 1,5 yani I1 artı I1 bölü 2 1,5 I yapmış oldu. 1,5 I1 üstten gidiyor. Alt taraftan da o zaman üst taraf 4R olduğu için alt tarafta 4R olduğu için 1,5 yukarıdan gidiyorsa 1,5 da aşağıdan gidecek arkadaşlar. 1,5 I1 dedim. İkisi birleşip yani 3 tane I1 birleşip ne oluştu arkadaşlar? I2'yi bana vermiş oldu. Bana I1 bölü I2 oranı sorulduğu için buradan I1 bölü I2 oranı 1 bölü 3 oranı verir. Cevap buradan C seçeneği doğrudur.
Şekildeki elektrik devresinde ampermetrenin gösterdiği değer 4 amperdir. Buna göre üreticinin gerilimi V kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi ampermetre nerede? 3 ohmluk dirençten geçen akımı ölçüyor. Yani buradaki akım 4 amper ise bakın buraya gelen akım paralel olan 6 ile 3'e paylaşılmış. 3'ten 4 amper akım geçiyorsa 6'dan 2 amper geçecek. Neden yarıya indirdik öğretmenim? Çünkü akımla direnç ters orantı. Bakın direnç 2 katına çıktığında akımı yarıya indirmiş olduk. Bunu bana 4 diye verdiği için buraya 2 amper dedim. Yani üst tarafı o zaman 6 amperlik bir akım geliyor ve bu paylaşılıyor. Ana koldaki akım yani üreteçten çıkan toplam akımın da 6 olduğunu burada bulmuş olduk. Bana üreticinin gerilimini soruyor. O zaman V toplam eşittir I toplam çarpı R eş dediğimizde devrenin en sade halini düşündüğümüzde bir tane üreteç, bir tane akım, bir tane dirençten oluşan yapıyı düşünmüş oluyorum. O zaman V toplam sorulduğu için I toplam yani ana koldaki akımı 6 amper bulduk. Eşdeğer direnç de 6, 3 paralel olduğu için çarpımları bölü toplamlarına 2. 2 ile 2 de seri olduğu için 4. Yani o zaman arkadaşlar eşdeğer direncimiz 4 yaptığı için buradan 6 kere 4 24 voltluk bir toplam gerilime ulaşmış olduk. O da gerilimidir ve cevap da B seçeneği doğrudur deriz. Şekildeki elektrik devresinde dirençler özdeştir. Hepsine R, R, R diyebiliriz arkadaşlar. R, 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 R dedim. Sonra devrede KLM dirençlerinden geçen akımlar sırasıyla İK, İL, İM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın üreticimiz bu. Üreteçten çıktık, artı kutuptan çıktık. L ile karşılaştık. Şimdi üretici şöyle çizelim. Artıdan çıktık ve ilk önce L direnciyle karşılaştık. Sonra arkadaşlar buraya gelince iki farklı yol var. Üst taraf ve alt taraf şeklinde ve üst taraftan gidip buraya geldiğimde R direnciyle yani K ile, alt taraftan gittiğimde 2R direnciyle karşılaşıyorum. Yani buraya geldikten sonra iki farklı bölge, iki paralel bölge var. Bir tanesinde sadece K var. Bir tanesinde de arkadaşlar M ile yanındaki direnç var. M ile yanındaki direnç var. Yani devremiz aslında bu şekildeymiş arkadaşlar. Bunu ben düzenlediğimde böyle bir durumla karşılaşıyorum. Tabi dirençler özdeş olduğu için bunların değerlerini de R, R, R yazabilirsiniz. Şimdi benden akımları soruyor arkadaşlar. Her bir dirençten geçen akımı soruyor. O zaman ana koldaki akımı gelip L'nin üzerinden geçirdikten sonra paylaştıracağım mı? Evet. Şimdi paylaşmayı yapalım. R, R, 2R olduğu için buradan I akımı geçerse 2R'den yukarıda R olduğu için yani direnç yarıya indiği için akım 2 katına çıkacak. Akımla direnç ters orantılı çünkü. 2 oldu ve ana koldan o zaman 3I gelmiş ki 2'ye I paylaşmış. Demek ki ana koldaki akımın da 3I olduğunu buradan Söylemiş oldum. Şimdi bakıyoruz, K'dan geçen akım 2I, L'den geçen akım 3I, M'den geçen akım da I. En büyük o zaman L'den geçen akım olduğu için IL, sonra K'dan geçen akım olduğu için İK. En küçük akım da M'den geçen akım. L, K, M şeklinde bir sıralama, L, K, M şeklinde bir sıralama. Yani E seçeneği burada doğru cevap olmalı. Şekildeki elektrik devre parçasında 6 ohmluk dirençten I1, 2 ohmluk dirençten I2 akımı geçiyor. Buna göre I1 bölü I2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ana koldaki akım ilk önce paralel bölgede paylaşılacak. Tabi akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için bak buradan 2I akımını geçtiğini düşünürsem yukarıdan I akımını geçtiğini düşünürüm. Ana koldaki akım 3I olur. Şimdi ana koldaki akım burada yine 3I olacağından dolayı bakın buralar 2R'ye 2R olarak eşit olarak verilmiş. Dirençlerle akımlar ters orantılıydı. Bunlar eşitse buralardan gelen akımlar da eşit olacak. O zaman 3i'yi eşit miktarda paylaştırıyorum. 1,5 i'ye 1,5 i şeklinde olmuş oldu. Yani şurası ana kol olduğu için 3i paylaştı burada. İ'ye 2'yi tekrar birleşip 3i tekrar eşit paylaştı. 1,5'a 1,5. Şimdi bana I1 bölü I2 oranı sorulmuş. Burada benim i'ler şeklinde yazdığım akımlara baktığımızda I1'e 1i demişim. I2'ye de arkadaşlar 1,5i yani 3i bölü 2 demişim. Oranladığımızda bunu 2 bölü 3 oranına ulaşmış olur. Cevap B seçeneği doğrudur. Özdeş dirençlerle kurulan şekildeki elektrik devresinde kollardan geçen akım şiddetleri I1, I2'dir. Buna göre I1 ve I2 akımlarının oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda ana koldaki akım paralel kollara paylaşılmış. Akımlarla dirençler ters orantılı. Şimdi I1'e baktığımızda I1'in geçtiği bölgede RR 2R'lik bir direncimiz var toplamda. Şimdi alt kola baktığımızda I2 akımının geçtiği kola baktığımızda ise burada da arkadaşlar eşdeğer direncimiz RR, R bölü 2. Yanında da R var 1,5 R. Yani buranın eşdeğeri de 1,5 R olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi o zaman akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için ters orantılı bir şekilde akımları paylaştırıyorum. Paylaştıralım arkadaşlar. Bakın direnç 2, direnç 1,5. O zaman yukarıdan 1,5 tane I geçerse aşağıdan 2 tane I geçer diyeceğim. Tam tersini yazdım bakın dirençlerle ters orantılı bir şekilde olduğu için. O zaman I1 bölü I2 oranı bana sorulduğu için I1 bölü I2 oranı yukarıdan 1,5 geçti I1, aşağıdan da 2 geçti 2I. Oranladığımızda 3 bölü 4 oranına ulaşmış oluruz. Yani cevap C seçeneği doğru olur.
Şekildeki elektrik devre parçasında ana kol akımı I, 12 ohmluk dirençten geçen akım I1, 8 ohmluk dirençten geçen akım I2'dir. I1 akımı 2 amper olduğuna göre I2 akımı kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar I1 akımına 2 amper dediğimizde 2 çarpı 12'den dolayı 24 volt burası. Şimdi 24 volt paralel bölgelerde gerilimler eşit olacağı için buranın da 24 olması için 6 amperin buradan geçmesi. Yine buranın da 24 volt olabilmesi için 4 amperin buradan geçmesi gerekiyor. O halde akımları topladığımızda 12 amper buraya gelmiş olması gerekiyor. Peki. Sonra buranın eş değerine bakarsam arkadaşlar 12, 6 çarpımları bölü toplamlarından 72 bölü 18'den 4. 4 ile 4'ü eşleştirdiğimde ise 2. Bu 2 ile de toplarsam 4. Yani yukarının eş değeri arkadaşlar, yukarının eş değeri 4 ohm ve buraya gelen akımda toplamda 12 amper. Şimdi aşağıya bakıyorum arkadaşlar. Aşağının eş değeri 8 ohmluk bir direncimiz var. O zaman akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için buradan 12, 4'ten 12 geçerse 8'den 6 amper akım geçecek. Yani aşağıdan da 6 amper şiddetinde akım gitmesi gerekiyor. Bana I2 akımı kaç amperdir diye, yani alt kola gelen akımı sorduğu için karşıma arkadaşlar 6 amperlik bir değer çıkıyor. Yani cevabımız D seçeneği doğrudur. Şekildeki elektrik devre parçasında voltmetreler V1 V2 değerini ölçmektedir. Buna göre V1 bölü V2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar voltmetre bağlandığı uçlar arasında gerilimi ölçer ve üzerinden asla akım geçirmez. Onun için ana koldan çıktık. Hop 2'nin üzerinden, sonra 3'ün üzerinden, sonra 1'in üzerinden geçip L'ye ulaştık. Yani bunların hepsi seri arkadaşlar. Tamam. Seri ise akımların her yerde aynı olduğunu biliyoruz. I, I, I akımları geçecek. Hepsinden geçen akımlar da eşit. Şimdi voltmetre 1'e baktığımızda bağlandığı uçlar arasında 2 ve 3 ohmluk direnç var. O zaman V1 eşittir I çarpı 3, 2 daha 5 olduğu için 5 ohmluk direncin değerini, yani 5i'lik gerilimi ölçtü. Şimdi V2'ye baktığımızda onun da bağlandığı uçlar arasında 3'te 1 var. Topladığımızda 4 ohmluk direnç yapıyor. O zaman V2 I akımı, ana koldaki akım eşdeğer direncimiz de 4 olduğu için V2 voltmetresinin uçları arasında buradan da oransal olarak 5 bölü 4 değerine ulaşmış olduk. Ve cevabımız da bize D seçeneğini göstermiş oldu. Şekildeki elektrik devre parçasında 3R, 12R dirençlerinin uçları arasındaki potansiyel fark sırasıyla V1, V2'dir. Buna göre V1 bölü V2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi devreye baktığımızda iki ana paralel bölge var. Üst bölge burası, alt bölge burası. Şimdi buraların eş değerlerini bulup akımları paylaştırmaları yapacağım.
Şimdi bakın yukarıda 3R var. Aşağıda da toplamda 2R, 4R daha 6R var. Aşağıdan I akımı geçerse 6'dan 3'ten 2 akımı geçti. Ve ikisini topladığımızda 3 üst tarafa 3I akımı gitmiş oldu. Peki 3i'nin gittiği yer bakın eşdeğer olarak 6 burası, 3 de burası, 6, 3, 3 çarpımları ve toplamlarından arkadaşlar 2R yaptı. 2R ile R de toplamda 3R yaptı. Bakın 3R üst taraf eşdeğer direnç olarak 3R'lik eşdeğer dirençten 3i'lik akım geçmiş oldu. Alt tarafta ne var arkadaşlar? Alt tarafta 12R'lik bir direncimiz var. O zaman 12R'den de kaç I geçer diye düşünüyorum. Bakın direnç 4 katına çıktığında akım 4'te 1'ine inmiş olacak. Yani o zaman alt taraftan geçen akım da 3I bölü 4 olmuş oldu. O zaman 3I bölü 4'ü de aşağıya yazdığımızda bana V1 bölü V2 oranı sorulmuş. O zaman V1'e bakıyorum. Voltmetreler bağlandığı uçlar arasında gerilimi ölçer. O zaman 3R'nin gerilimini ölçeceğiz. i'miz 2i, R'miz de 3R olduğu için 6IR'lik bir gerilimi ölçmüş oldum. V2'ye baktığımızda buradan 3i bölü 4'lük akım geçiyor. V2 eşittir 3i bölü 4 çarpı gerilim, direncimiz de 12R olduğu için çarparsak karşımıza arkadaşlar 9IR'lik bir gerilim çıkıyor. V1'i V2'ye oranlayacağız. O zaman oranlayalım. 6 bölü 9 çıktığı için 3'leri sadeleştirirsek 2 bölü 3 oranına ulaşır ve cevap E seçeneği doğrudur deriz. Şekildeki elektrik devre parçasında bazı dirençlerden geçen akımlar verilmiştir. Buna göre I1 bölü I2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye bakıyorum. Ana koldan çıkan akım paralel kollara paylaşıldıktan sonra L noktasından düzeneği sistemi terk edecek. Şimdi burada bakın 3 amper buraya gitmiş. 7 amper de buraya gittiği için o zaman demek ki toplamda buradan 10 amperlik akım gelmiş diyeceğiz. Peki. 7 amper buraya gelince arkadaşlar 6 amperi alttan giderse 1 amperi üstten gider mi? 1 amper üstten gidecek. Şimdi yukarıdan gelen 3 amperle alttan gelen 1 amper birleşecek ve bu 4 amperlik bir akımı verecek. Buradan gelen 4 amperle alttan gelen 6 amper birleşip ana kolda yine 10 amperi oluşturmuş olacak. Çıkan akım bakın burada 10 amper, giren akım daha doğrusu. Çıkan akım da yine 10 amper olmuş oldu. Yani giren çıkana eşit olmuş oldu. Bize tabii I1 bölü I2 oranı sorulduğu için ben döngüyü, akımsal döngüyü kurdum. Ve baktım ki I1'den 10 amperlik bir akım geçti. I2'den de arkadaşlar 4 amperlik bir akım geçtiği için oranladığımızda 5 bölü 2 oranına ulaşır ve cevap B seçeneği doğrudur deriz.
Şekildeki elektrik devre parçasında 6R'lik dirençten geçen akım I1, ana koldan geçen akım I2'dir. Buna göre I1 bölü I2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ana koldan gelen akım paralel kollara dirençlerle ters orantılı olacak şekilde paylaşılır. Üst taraf R, 2R, 3R yapmış oluyor. Alt tarafta 6R yapmış oluyor. O zaman 6R'den arkadaşlar I akımı geçerse 3R'den 2 akımı geçecek akımlarla. Dirençler ters orantılı olduğu için. O zaman ana koldan da 3I akımı geçmiş olacak. Ve I1 bölü I2 oranı sorulduğu için I1'den geçen akıma ben I demişim arkadaşlar. O zaman ana koldaki akım da 3I çıktı. Bu oran sorulduğu için cevap olarak 1 bölü 3 yani B seçeneği doğru cevap çıkar diyeceğiz.